Merhaba herkese. Bugünkü açılımın konusu aklımdaki kişi hakkımda ne düşünüyor olacak. Burada iki tarafa ayıracağım. Kişilerin duygu ve düşüncelerini aslında birbirine karşı, yani sadece onunkilerle alakalı değil, böyle çift taraflı olarak öncelikle destelerimi karıştırarak daha sonra da açılıma başlayarak yorumlayacağım. Bakalım şimdi bu destemi de karıştırayım. Şöyle bir yine burada düşünceler, duygular aynı zamanda bakalım nasıl belirecek. Evet, şimdi artık açılıma başlayalım. Şimdi aslında burada birliktelik içerisinde bazı değişimlerin olması gerektiği ortaya çıkıyor. Yani ben halimden memnunum diyen bir taraf var ama öbür tarafında halinden pek memnun olmaya niyetli olmadığı çıkıyor. Çünkü şurada biz dünyayız kartından sonra gelenler, bu tarafı açmasam bile burada bağlantılı bir kart çıktığı için aslında Zen'in 10 numaralı kartında burada böyle olduğunu görüyoruz ki hemen arkasından da gelen eşlenik olarak bir arayış kartı, farklı yollar, yöntemler denemek isteyen birinin kartı ortaya çıkıyor. Şimdi bu noktada aslında aradaki en önemli ve en uyumlu şey, yani olumlu anlamdaki en iyi giden şey diyelim biz buna, arzu üzerine giden bir ilişki. Arzu bu ilişkinin anahtar kelimesi ama onun dışında anlaşmak biraz bu kişiyle zor görünüyor, zor çıkıyor. Çünkü bunun sebeplerine bakacak olursak karşı tarafın az konuştuğu, yani mümkün olduğu kadar sanki az cümle kurmaya gayret ediyormuş gibi duran ama aslında o onun yapısı. Yani burada bu noktada çok fazla bir şey değiştiremezsiniz. Öte yandan da baktığımızda karşı tarafın, yani sizin de bu noktada çok konuşan ve kendisini, yani konuşmaktan da zevk alan, konuşmayı seven, kendisini ifade etmek, hatta içini dökmek, rahatlatmak için sürekli böyle yaptığını gören bir kişi var. Sizi bu şekilde görüyor. Yani çok konuşan, aslında etkilenme sebeplerinden biri de bu çok konuşmalar içerisinde böyle tatlı, sempatik bazı hallerinizden de etkilenmiş. Ama sonrasında da her konuda böyle çok, yani olumsuz ve duymak istemediği şeylerde de çok böyle konuşunca bunlardan da sıkılmış, onu söyleyelim. Şimdi bu noktada baktığımızda aslında karşınızdaki insan böyle bir hayatın içerisinde sosyalleşme anlamında baktığımızda sizin bazı insanlarla hızlı bir şekilde diyaloğa girip sosyalleşmenizden rahatsız. Bunlarla alakalı kızgınlıkları, gizli kıskançlıkları var. Onu söyleyebiliriz. Rahatsız bunlardan, hoşlanmıyor. Bunları direkt olarak söylemese bile bunlar aslında bilinçaltındaki kıskançlıklar, dışa vurumları da kıskançlık formunda değil, Dışa vurumu öfke ve bir şekilde keyifsizlik, suratsızlık olarak dışarıya yansıyor. Öyle söyleyebiliriz. Çünkü baktığımız zaman bu böyle insanlarla kolay diyaloğa girme. Mesela sokakta yürürken birisiyle, yol soran birisiyle hızlı bir şekilde hani işte o da öyle, buradan da buraya gidelim falan, bunlar anlatıldığı zaman bunlardan bile rahatsız oluyor. O kısa, öz konuşmayı tercih ediyor. Mümkün olduğu kadar dediğimiz gibi kendisini ifade etmeye yetecek kadar, daha fazlası onun için şey yani hani baktığımız zaman fazla, hani ekstraya girmiş oluyor, öyle söyleyelim bir anlamda. Şimdi aslında bu ilişki içerisinde ilişkinin kolay yürümesiyle alakalı bir hani böyle bir çaba sarf etmek gerekecektir. Çünkü sert tartışmalar bu noktada gündeme gelebilir. Bir tarafında baktığımızda aslında duyguların ön planda olduğunu ama bir tarafında çok böyle mantık kullanarak hareket ettiğini ve bu sebeple çekişmelerin arkasının pek kesilmediği ortaya çıkıyor. Şimdi burada bir taraf fazla bir bencilliğe tekabül edecek şekilde özgürlüğüne düşkün. Yani bir anda bir seyahate, uzun bir yolculuğa çıkabilir, bulunduğu şehirden ayrılabilir. Bir anda böyle hızlı verilmiş bir kararla bu yolculuktan sizin sonradan haberiniz olabilir ve bu sürede ona ulaşamayabilirsiniz. Hem kendinize cevap yani bir haber verilmediği için hem de ulaşamadığınız için onu merak etmek evham duygusu yaşayabilir, hem de tabii ki bu duruma içerleyebilirsiniz. Ama bu noktada karşıdaki insan spontan hareketlere ve kararları olan birisi olduğu için bunları maalesef ki yapabiliyor. Evet, bunun adı aslında çoğunlukla bencillik ama böyle bir plan yapabilme potansiyeli, kabiliyeti var. Onu söyleyebiliriz. Yani plansız planlar yapabiliyor işin açıkçası. Bu şekilde tabir edelim biz bunu. Öte yandan da baktığımızda karşınızdaki insan şartlar içerisinde, yani hayatın şartları içerisinde mantığını çalıştırarak iş konularında, işkolik derecesinde kariyerle alakalı konular onun için çok önemli bir halde, onu söyleyebiliriz. Yani bunlar hayatındaki en öncelik konular olmuş oluyor. Esasında baktığımız zaman şöyle bir durum ortaya çıkıyor ki hayat içerisinde şunu da hani istiyor. Yanındaki insan hani bir şey olsun, yani hani o da böyle düşünsün istiyor. O da böyle hayata işte para konularında, iş konularında hırslı olsun, tutunsun. Yani böyle bir pembe gözlükleri takıp da Alice Harikalar Diyarında gibi duygusal bir takım değerlendirmeler ya da duygusal bir takım gönül koymalar falan içerisinde olmasın istiyor. Öyle söyleyelim. Yani bu tabii ki işte o aslında başında söylediğim gibi kolay yürütülebilecek bir ilişki tarzı değil. Yani bir taraf sürekli kendini törpülemek isterse, öbür taraf da sürekli ödün verirse olmaz. Yani burada bu sefer bir dengesizlik ortaya çıkar. Yani orta yolu bulmak adına ne yapmak lazım? Bu kişiyle arkadaşlık süresini mümkün olduğunca uzun tutmak lazım ki bazı şeyler net bir şekilde anlaşılabilsin. Öyle söyleyelim. Eğer ki arkadaşlık süresi uzun tutulmadan bir ilişkiye başlanılmışsa bu kişiyle, işte orası biraz daha netameli olmuş oluyor. Bu noktada aslında baktığımız zaman sevgililik içerisinde yani hani baktığımızda kıskançlık durumunun bu taraf açısından fazlaca ortaya çıkabildiği, görüştüğü normal arkadaşlarından hatta hemcinslerinden de kıskanabildiğiniz ortaya çıkıyor işin açıkçası bir şekilde. Ve burada yani hani bu kıskançlık esasında bakacak olursak karşı tarafın bir şekilde yani nasıl diyelim genel anlamda planlara uymayan yapısından, yani öngörülemezlik, tahmin edilemezlik durumundan ötürü daha da katlanmış bir seviyede sizde tezahür ediyor. Ama öte yandan da bakacak olursak onun da en başında söylediğim gibi öfkeyle perdelemiş olduğu başka kıskançlıkları var. Şimdi bu noktada bakacak olursak aradaki ego çatışmaları açıkçası söz konusu. Bu ego çatışmaları da esasında baktığımız zaman özellikle iletişimlerde de kendisini gösteriyor. Mesela karşı taraf sözünün kesilmesinden, lafının bölünmesinden hiç haz etmiyor. Yani böyle başka hani daha böyle büyük şeylere kızmazken buna mesela lafının bölünmesine çok kızabilir, tepki verebilir. Hatta yarım saat konuşmayabilir. Hani bunu söylediğim halde aynı şeyi hala sürekli mükerrer olarak yapıyorsun diye tepki gösterebilir. Onun için önemli. Onu söyleyelim. Mesela geçmiş şeylere çok takıldığınızı da düşünüyor. Bunları sorgulamamanız gerektiğine inanıyor. Ben ona çok temiz bir geçmiş vaat ederek gelmedim ki niye öyle diye esasında bunlara karşı şeyi var. Yani böyle bir düşüncesi var. İşin açıkçası bir şekilde karşınızdaki insan keşfedilmesi biraz uzun süren, bitmeyen bir yapısı olan bir kişi olduğunu söyleyebiliriz. Ve bu noktada da dostluk onun için bir kere önemli olmuş oluyor işin açıkçası. Yani burada Etrafındaki insanlarla hani görüşmeleri, konuşmaları, yani onlar benden daha mı değerli hissiyatını uyandırabilir bazen. Bu bir değer biçmekle alakalı bir şey değil. Yani orada esasında baktığımızda kafaca uyumlu insanları hayatında mutlaka tutmak istiyor, onu söyleyelim. Çünkü herkesle anlaşılabilen bir yapısı, anlaşabilen, uyum gösteren bir yapısı olmadığı için hazır öyle insanlar varken hayatında olmuş istiyor. Burada aynı hani benzer durum diyelim ilişkiler konusunda da geçerli. Yani karşısındaki insanla duygusal anlamda çok büyük bir aşk yaşıyor olması bu insan için olmazsa olmaz değil. Bu insan için en önemli şey iyi geçinmek, iyi anlaşmak. Böyle olduktan sonra karşısındaki insan çok güzel olmasa da, çok yakışıklı olmasa da veya ona çok aşık olmasa da bu insanla ilişkisi uzun soluklu olur. Onu söyleyebiliriz. Dolayısıyla iyi geçinmek onun için çok önemli. Bu ikincisiydi. Birinci de önemli olan şey arzulamak. Yani bu arzu sadece tabii ki de dediğimiz gibi tipten kaynaklı olan bir şey değil. Burada tatlı bazı haller, tavırlar, onun dışında farklılık, renk, yani bunlar da onun için önemli. Hayat içerisinde anlaşabilmesi için ve bir şekilde de <clears throat> evlilik mesela niyetiyle alakalı bakacak olursak bu tarz planlar yapmaktan genel anlamda kaçınıyor, öyle söyleyebiliriz. Yani onu strese sokuyor bu tarz konular içerisinde konuşmak, bir anda böyle daralıyor, öyle söyleyelim. Dolayısıyla bu şekildeki isteklerin özellikle daha böyle zamana bırakılması gerektiğini düşünüyor, öyle söyleyelim. Yani evlenmez mi? Evlenebilir, evet. Ama bu kişinin evleneceği zamanı, yani bu kişinin evleneceği zaman kendisine de sürpriz olacaktır, öyle söyleyeyim. O zamanı kendisi de henüz bilmiyor işin açıkçası. Ve ilişki içerisinde aslında daha böyle geleceğe dair umutlu sohbetler, muhabbetler onun için hani daha iyi olacaktır, öyle söyleyeyim. Yani pesimist, karamsar konuşmalar onun böyle kabul edeceği şeyler değil. Hayatı seviyor ve karşısında da böyle hani işte dramalardan beslenen falan hani birisi olmamalı onun için. Tabii ki hayat içerisinde her şey öyle güllük gülistanlık geçmeyebilir. Ama işte yapısal olarak böyle şeylere karşı ailesinde de bu tarz şeylere tepki gösteriyor işin açıkçası. Uzaklaşıyor o zamanlarda, öyle söyleyelim. Yani bakacak olursak esasında Bir yani dönem içerisinde hani bu hissettiği arzu duygusunun, arzulama halinin diri kaldığı ama şu dönem içerisine bakacak olursak da şu an bunun düştüğünü söyleyebiliriz. Burada tabii ki bu bir iletişimsizliği getirmiş ama bunun altyapısında anlaşamamazlıklar var. Ve çünkü ilişki içerisindeki bazı şeyler alışkanlığa dönüşmesi var. Onun dışında bir takım iletişimle alakalı hoşlanmadığı durumlar var. Kendi söylediklerinin kale alınmaması ya da sanki bir şey söylüyormuş, ondan sonra sürekli olarak hani bu çiğneniyormuş gibi. Yani bu şey gibi çıkıyor. Hani sizin tarafınızdan aman ne olacak sanki buna mı şey yapıyor? İşte bu, herkesin bazı önemli şeyleri var. Hoşlanmadığı, sevmediği, onun için önemli olan, öyle söyleyelim. Ve buradaki yani şu dönem içerisinde, evet yani şu dönem içerisinde sessizlik, bir tarafın şey gibi yani bayağı böyle uyuyormuş gibi hiç kendisinden ses gelmemesi söz konusu karşı taraftan bakacak olursak. Ama öte yandan da uzatılacak olan bir zeytin dalını geri tepmeyecektir. Onu söyleyebiliriz. Yolun ucunda bir ışık var. Acele etmemek gerekir. Doğru zamanı beklemek gerekir. Doğru zamanda hani bu açılım için herkese göre değişecektir. Onu söyleyelim. Gün olarak, zaman olarak onun keyif aldığı bir zamana denk getirebilirsiniz. Bunlar önemlidir. Yani ben çok kendimi tutamadım. Hemen böyle üst üste mesaj atayım, ne oldu işte şey yapmıyor falan. Tutmak gerekir kendini. Yani hani burada yapamayacak bir şey yok. Hani olacak olanı da bu sefer hayatınızdan itmiş olabilirsiniz. Öyle söyleyelim. Yükselen veya öz burçları içerisinde burada bahsettiğimiz, burada ikizler etkileri bu hava gruplarından, bir de yengeç akrep etkileri su gruplarından. Akrep biraz daha baskın, öz burcunda veya yükseleninde bu burçlardan olabilir bahsettiğimiz tarafların, onu söyleyebiliriz. İşin açıkçası diye çıkıyor. Yani şu dönem içerisinde evet, onun mesela hani dışarıdan göründüğü hal, yaptığı paylaşımlar aslında her zamanki gibi. Bunlar size batıyor olabilir, sanki hiç hayatında bir değişiklik, farklılık ya da benimle görüşmediği zamanlarda yani hiç böyle kötü bir şey hissetmiyormuş gibi dışarıdaki hayatına ya da internet ortamındaki paylaşımlarına devam ediyor diye düşündüğünüzde zaten sizden önce de siz varken de aynı paylaşımları yapıyormuş. Şu anda da hani aslında aynı durum içerisinde. Dolayısıyla bunu bu şekilde düşünürseniz Esasında bunu kişisel olarak üstünüze alınmamış olursunuz diye söyleyebilirim. Hani bu noktada önemli. Yani bu bir hani tarz, tavır meselesi işin açıkçası diye söyleyelim. Ve açılımı da burada bitiriyoruz. Kanala abone olmayı, yorum bırakmayı, videoyu beğenmeyi ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.